Baba baba bisikletin lastiği patlamış.
Efendim? Bisikletin lastiği mi patlamış Berat?
Evet.
Hani nerede bisikletin?
Bak şurada.
Nasıl patladı Berat burada düz yolda bisikletin lastiği? Bakayım.
Nasıl patladı biliyor musun?
Aa, bakayım. Aa, patlamış gerçekten.
Baba.
Bir bin bakayım üstüne Berat.
Baba.
E biz ne yapacağız Berat? Nerede tamir ettireceğiz?
Ee, bisikleti buraya ustaya gidelim.
Bisikletçi Buğra Usta'ya mı? Tamam hadi gidelim Berat. Al bisikletini. Berat, bisikletçi Buğra Usta'ya baksana. Uyumuş. Uyandırsana bir. Bisikletçi Buğra Usta. Bisikletçi Buğra Usta. Bayılmış bu sıcaktan. Bisikletçi Buğra Usta.
Hapşır.
Ah, hapşurdu Berat. <laughs> Geç geç geri geç. Geri geç Berat, geri geç. Bisikletçi Buğra Usta, bisikletimizin lastiği patlamış. Kalkacağım mı?
Hı.
Uyanmıyor mu Berat?
Anneciğim beş dakika daha ya.
Anne, anneciğim diyor beş dakika daha yatayım diyor. Berat ben buldum nasıl uyandıracağız.
Hortuma.
Hortumla koş. Berat çek hortumu. Çek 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 çek. Hazır mısın Berat?
Ağzıya. Üç, iki, bir, sıfır.
Bakalım nasıl uyanacak şimdi. iki, bir, sıfır.
Allah!
Allah. Islat ıslat Berat, ıslat ıslat ıslat.
Bir dakika.
Ya değil mi?
Ne yapıyorsunuz?
Islat ıslat. Bisikletçi Buğra Usta merhaba.
Geldik mi?
Ne yapıyorsun bisikletçi Buğra Usta?
Baba, çok fazla geldi mi?
Bisiklet. Tamam yeter yeter.
Geldik mi?
Nereye geldik mi?
İş yerine.
İş yerindeyiz zaten, sen uyuyakalmışsın.
Uyuya mı kalmışım?
Evet uyuyakalmışsın bisikletçi Buğra Usta.
Ha, özür dilerim ya.
Ya özür dilemene gerek yok. Yorulmuşsun herhalde, bir de hava da çok sıcak.
Ne için gelmiştiniz?
Ne için gelmiştik? Berat biz ne için gelmiştik?
Benim bisikletimin lastiği patladı da.
Sizi de beklettim ya.
Berat'ın bisikletinin ort Berat'ın bisikletinin lastiği patlamış. Gezerken diken batmış, lastiği patlamış.
Tamam.
Baksana ne yapacağız biz şimdi bu lastiği?
Tamir ederim, şişiririm.
Ee, bisikletçi Buğra Usta bıyıklarını da ıslanmış bak.
Efendim.
Sular akıyor.
Bir şey olmaz, kurur birazdan ya.
Gözlüklerini bir kurut istersen, önünü gör. Bisikletçi Buğra Usta, e, Berat da sana yardımcı olsun mu?
Hemen buraya alalım, tezgah alalım.
Berat hemen pompayı takalım bisiklete. Ön tekere. Şu sibopu açıyorsun Berat. Yardımcı ol bisikletçi Buğra Usta'ya. Şişirebiliyor musun Berat? Şişiremiyorsan bisikletçi Buğra Usta yardımcı olsun.
Şişir şişir. İstersen ben şişirebilirim.
Dur dur Berat yorulduğu zaman sana versin. Berat biraz da bisikletçi Buğra Usta şişirsin. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret.
Allah!
Allah. Pompa elinden fırladı bisikletçi Buğra Usta'nın. Buğra Usta hadi hadi az kaldı az kaldı. Bakayım şişti mi?
Çok az kaldı.
Oo şişti şişti, çok az kaldı. Hadi bakalım.
Tamam oldu.
Oldu mu?
Şimdi arka tekere geçelim.
Bakayım. Arka teker sağlam patlamamış ki. Baksana. Ama biraz şişirebilir misin tekeri ya?
Patla. Biraz daha şiş, biraz şişirelim.
Berat arka tekerde bisikletçi Buğra Usta'ya yardımcı olur musun? Sen şişirir misin?
Gel bakalım Berat. Şişir bakalım, aferin.
Şişir şişir şişir.
Şişir şişir, devam.
Aferin Berat.
Hadi. Hadi az kaldı.
Çırak lazım mı usta? Berat'ı gönderebilirim sana yaz tatili.
Çırak lazım. Olur. Ama öyle hemen yoruluyorsa gönderme.
Yok yok hiç yorulmuyor. Baksana canavar gibi maşallah.
O zaman gel şişirmeye devam et.
Ay,
Yok yorulmuş. Tamam göndermiyorum göndermiyorum.
Yok gönderme yok.
Bu e, çırak sana <laughs> yardımcı olamaz. Tamam yeter. Allah yine bayıldı.
Aa yine düştü.
Bitti mi bisikletçi Buğra Usta?
Tamamdır. Heh?
Bitti mi Buğra Usta?
Bitti.
Ee, biz gidebilir miyiz?
Gidebilirsiniz.
Seni ıslattığımız için kusura bakma Buğra Usta ya.
Yok canım ne kusuru. Ben zaten serinlemek istiyordum. Burada sıcaktan bayılmış kalmışım.
O zaman sen uyumaya devam et, biz gidiyoruz.
Evet tamam, ben uyumaya devam edeceğim. Siz de güle güle gezin.
Hadi kendine iyi bak, hayırlı işler. Akşam üzeri sana uğrar, parasını veririz geçerken.
Yok yok, para vermenize gerek yok.
Teşekkür ederiz o zaman. Hadi hoşça kal.
Rica ederim.
Berat bisikletini alır mısın?
Dur Berat, ben yardım edeyim dur. Sen yorulma.
Sen yardım et.
Çıkarayım.